Merhabalar. Sabun üretimi ile ilgili bu videomuzun konusu sabun üretimi esnasında etil alkol kullanımı ve etil alkolün sabun reaksiyonu, sabunlaşma reaksiyonu üzerine etkisi. Sabunlar bir alkalinin yani sodyum hidroksit veya potasyum hidroksit yağlarla nötralizasyonu sonucu elde edilen organik tuz molekülleridir. Sabun üretmek için öncelikle bir yağa ihtiyacımız var ve yağın karşısına koymak için bir alkaliye ihtiyacımız var. Bunlar sodyum hidroksit veya potasyum hidroksit. Sodyum hidroksit kullanırsak kalıp sabunlar, potasyum hidroksit kullanırsak e, Arap sabunları ve e, sıvı sabunları elde ederiz. Sabun üretim reaksiyonunda reaktif ana bileşenler yağlarla kostiklerdir. Su kostikleri, yani kostik dediğimiz aslında alkali malzeme. E, burada bir parantez açayım. Kostik dediğimiz malzeme arkadaşlar sodyum hidroksit veya potasyum hidroksitin ortak adıdır. Sodyum hidroksite direkt kostik ya da süt kostik denirken potasyum hidroksite de potas kostik denir. üç tane ana bileşenimiz var. Kostikler, yağlar, su. Bu üç ana bileşenin yanında çok çeşitli yardımcı maddeler kullanılabilir. İşte renk verici pigmentler, köpük arttırıcılar, koku vericiler. Bunlar doğal olarak kullanılabileceği gibi sentetik olarak da kullanılabilirler. Ama doğal sabun yapımıyla uğraştığımız için e, sentetik madde kullanmaktan kaçınıyoruz. Etil alkol de sabun üretiminde kullanılan yardımcı maddelerden biridir. Su, e, moleküler yapısı, e, polar yapısı, kutuplu yapısı nedeniyle kostikleri çok iyi çözerken e, bildiğiniz gibi yağları çözemez. Kostiği sıvı fazı taşıdığı için yağlar da reaksiyon esnasında sıvı fazda oldukları için reaksiyonun oluşmasını sağlar. Etil alkol çok çok iyi olmasa da yağ çözer. Aynı zamanda suda da çok iyi çözünür. Şöyle de düşünebilirseniz yağlarla kostik arasında ekstradan bir köprü kurar. Yani bu özelliği sayesinde sudaki kostikle yağın çok daha etkin bir şekilde karşılaşarak reaksiyona girmesini kolaylaştırır ve toplamda sabunlaşma reaksiyonunu oldukça hızlandırır. Uygulamada da biraz sonra bunu göreceğiz. Hatırlatmak istediğim bir iki nokta var. Ee, önce emniyet, sonra hareket diyoruz. Kostik çok tahriş edici, ciddi yaralanmalara neden olabilen bir maddedir. Ağır bir kimyasaldır. Bu yüzden cildimizle ve gözümüzle temasından kaçınmalıyız. Teması halinde derhal bol suyla yıkamalıyız. Yara oluşumu varsa bir hekime başvurmalıyız. Hele hele göze teması durumunda da derhal bir göz hekimine başvurmalıyız. Bu yüzden e, gerekli tedbirlerimizi almamız gerekiyor. Gözümüzde koruyucu gözlük, elimizde eldiven ve ağzımızda, burnumuzda da bir maske olmalı. Ee, özellikle kostik çözeltisini hazırlarken Çıkacak buharı kesinlikle solumamalıyız. Bu yüzden havadar bir ortamda, iyi havalandırılan bir ortamda çalışmalıyız. En azından kostik çözeltisini hazırlarken. Kostik çözeltisi hazırlarken dikkat etmemiz gereken husus suyu kostiğin üstüne değil, e, kostiği suyun üstüne yavaş yavaş ilave ederek çözelti hazırlamaktır. Dikkat etmemiz gereken diğer bir nokta da soğuk prosesle sabun hazırlayacaksak kostik çözeltisinin sıcaklığı yağın sıcaklığına düşene kadar bekletmek gerekiyor. Yani yağ ve kostik aynı sıcaklıkta olmalı. Biraz sonraki uygulama bölümünde kullanacağım etil alkol ile ilgili değinmek istediğim bir nokta var. Arkadaşlar, etil alkol yerine kolonya kullandım. Kolonya etil alkol kullanılarak yapılır. Kızartma yağı kullandığım için yağdan kaynaklanan kokuları gidermek üzere ve daha ulaşılabilir olduğu için etil alkole göre kolonya kullanmayı tercih ettim. Buyurun uygulamayı görelim.
Yağımız yedi yüz gram kızartmalardan arta kalan ayçiçek yağı. Reaksiyon kabımda gördüğünüz gibi uygun bir teneke ambalaj. Bu yağa göre reçetemizi hazırlayıp üretime başlayacağız. Sabun elde etmek için yağ ve kostiğe ihtiyacımız var. Yağ ve kostik reaksiyonu sonucu sabun ve yan ürün olarak da gliserin ortaya çıkar. Bu reaksiyonda çözücü olarak su kullanılır. Yani kostiği çözüp sıvı faza taşımak için. Ayrıca çözücü olarak etil alkol de kullanacağız. Reaksiyonu hızlandırması için. Yağımız yedi yüz gram ayçiçek yağı. Sabun elde etmek için yağ ve kostiğe ihtiyacımız var. Bizim bunların miktarlarını doğru bir şekilde hesaplamamız lazım. Yani yağa göre kostik miktarını doğru bir şekilde hesaplamamız lazım. Bunun için kullanacağımız yağın miktarının yanında sabunlaşma sayısını da bilmemiz lazım. Yalnız sabunlaşma sayısına tablolardan baktığımız zaman sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit olarak verilir. Biz sodyum hidroksit kısmına bakacağız. Sodyum hidroksit bize kalıp sabun verir. Ayçiçek yağının sabunlaşma sayısı sıfır virgül yüz otuz altı. Yağa göre sodyum hidroksit miktarını da şu şekilde hesaplıyoruz. Sodyum hidroksit miktarı yağın miktarı çarpı o yağın sabunlaşma sayısı. Yağımız yedi yüz gramdı.
Ayçiçek yağı ve ayçiçek yağının sabunlaşma sayısı sıfır virgül yüz otuz altı. Yağ miktarı ve sabunlaşma sayısını çarptığımız zaman kullanacağımız kostik miktarını buluyoruz. doksan beş nokta iki gram sodyum hidroksit. Bizim terazi bir grama hassas. doksan beş gram süper yağ uygulaması yapmayacağım. Su miktarımızda, e, genellikle sodyum hidroksit miktarının bir buçuk katı olarak alıyorum. Yani sodyum hidroksit miktarı çarpı bir buçuk, doksan beş çarpı bir buçuk, yüz kırk iki buçuk. Terazim bir grama hassas olduğu için yüz kırk üç gram olarak alacağım suyu. Ve etil alkolde yüz gram kolonya olarak kullanacağım. Kolonyanın içindeki alkol etil alkoldür. Formülümüz ortaya çıktı arkadaşlar. Yağımız yedi yüz gram ayçiçek yağı. Kostiğimiz ayçiçek yağının sabunlaşma sayısına bağlı olarak doksan beş gram. Su kostiğin bir buçuk katı yüz kırk üç gram. Kolonyayı da yüz gram dedim. Yani bunu herhangi bir hesaplamaya bağlı tutmadım. Sudan biraz daha az almayı uygun gördüm. Bu reçeteye göre sabunumuzu üreteceğiz arkadaşlar. Daha önceden hazırlayıp soğuttuğum sodyum hidroksit çözeltisini yağın üzerine ilave ediyorum. Arkadaşlar, sodyum hidroksit çözeltisi hazırlanırken suyun üzerine sodyum hidroksiti yavaş yavaş koymak daha güvenli. Yağ sodyum hidroksit çözeltisini ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Bu üretimde mikser kullanmayacağım ya da el blender'ı kullanmayacağım. Sadece uygun bir kaşıkla karıştırarak sabunlaşma reaksiyonunu tamamlayacağım. Bu şekilde yağa kostik çözeltisini ilave ettikten sonra kullandığımız kostik sodyum hidroksit bir müddet, yani yaklaşık yirmi dakika kadar bu şekilde karıştırdım. Karıştırdıktan sonra etil alkol olarak kolonya ilave ediyorum. yüz gram kadar kolonyayı ilave ediyorum. Ve bundan sonra da beş dakika olmadan bu karışımın, yağ ve kostikli su karışımının katılaşarak aniden sabun olduğunu gördüm. Siz de göreceksiniz biraz sonra. Su kostiği çözer, yağ çözemez. Etil alkol yağ bir miktar çözer. Suyun içinde çözünür. Yani kostikle yağın daha etkin, e, karşılaşıp reaksiyona girmelerini sağladığı için sabunlaşması, e, reaksiyonunu toplamda çok hızlandırır arkadaşlar. Yani buna bir nevi çözücü etkisi de diyebiliriz. Etil alkol ilave ettiğimiz zaman sabunlaşma çok hızlı oluyor.
Yani viskozlaşmaya başladı. Viskozlaşmaya başladıktan hemen sonra ani bir şekilde katılaşıyor. Şekildeki gibi. Bundan sonra da karıştırmanın pek bir olanağı yok. Üzerini düzleyeceğiz. Bu noktada kalıba alma şansımız da yok bu malzemeyi. Reaksiyon yaptığımız kapta sertleşmesi için dinlenmeye alacağız. Ama öncesinde e, iyice oturtmak için e, ve de e, alabildiğimiz hava kabarcıklarını al, alabilmek için dibini yere vurduk. Üzerine uygun bir şeyle örtüp birkaç gün iyice sertleşmesi için, en azından kabın içinden çıkacak kadar sertleşmesi için bekletiyoruz. İki gün beklettikten sonra iyice sertleştiğini gördüm. Yani sertleşme durumu gayet iyi. Şu anda reaksiyonu yaptığım teneke kutunun içinden çıkardım. Böyle bir e, kaşar peyniri tekerleğine benziyor ama nihayetinde sabun. Ben uygun bir e, spatula ile e, kalıpları, küçük kalıplara ayırmayı uygun buldum. Yani siz uygun bir aparatla, tabi elde ettiğiniz e, şekle göre uygun bir aparatla da ayırabilirsiniz eğer yaparsanız bu tür bir çalışma. Bunu e, önce ikiye böldükten sonra daha da küçük parçalara ayıracağım. Gördüğünüz gibi e, iç tarafta biraz jelleşme vardı. O e, reaksiyon ısısından kaynaklanan bir jelleşme. O, o da ayrı bir konu. Normalde yaptığınız her e, soğuk proseste de olsa yaptığınız her sabunda bir reaksiyon ısısı açığa çıkar. Ve o reaksiyon ısısı bildiğim kadarıyla dağılamazsa jelleşmeye neden olur ve e, sabunun orta bölgeleri biraz daha koyu renkli, böyle jelimsi görünümlü olur ama bunun hiçbir şeye zararı yoktur arkadaşlar.
Evet, hazırladığımız sabun kalıplarımızın son halleri bu şekilde. Soğuk prosesle yaptığımız için reaksiyonlarının tamamlanması ve tamamen sertleşmeleri için dört ila altı hafta beklettikten sonra kullanmaya başlayabiliriz.